Ben Cumhuriyet sayesinde, demokrasi sayesinde yakın tarihin yakın şahitlerinden birisiyim. 1993 senesinde Ankara'ya, bürokrasiye, devlet görevine bir müsteşar olarak gittikten sonra bütün yaşanan işlerin perde arkasında olanlardan birisiyim. Hem onların bir kısmını size nakletmek isterim, hem de Cumhuriyet'in önemini anlatmak isterim. Değerli arkadaşlar, Atatürk'ün Cumhuriyeti kuruluşundaki en büyük hedefi Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktı. Cumhuriyet tek başına bir şey ifade etmez. Çeşitli cumhuriyetler vardır. Bugün İran'da cumhuriyet. Buna benzer totaliter Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği vardı. Ama o cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmıyorsanız eğer, o zaman amaca ulaşmış olmazsınız. Ve daha sağlığında Atatürk birçok defa partiler kurdurarak bu demokrasi deneyimini o zamandan başlatmış, aynı zamanda hedefini ortaya koymuştu. Yalnız tabii Orta Doğu'da, Orta Doğu'ya yakın ve bir büyük imparatorluğun yıkılışından sonra kurulmuş olan bu topraklarda demokrasiyi yaşatmak öyle kolay da bir iş değil. Bunu yaşayarak gördük. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ne yazık ki önemli kısmı bir darbeler tarihidir. Darbeler tarihidir ve bugün eğer Türkiye aynı anda yola çıktığı Güney Kore ile aynı ekonomik imkanlara sahip değilse, işte o darbelerin, o yanlış yönetimlerin Türkiye'nin başına getirdiği olaylar sonucudur. Bugün Türkiye'de kişi başına gelir yaklaşık 8.000-9.000 dolar civarındadır. Bugün Türkiye'de açlık sınırı 13.000 lira civarında, yoksulluk sınırı ise 43.000 liradır. 21. yüzyılda bu söylediğim rakamlar ayıptır. Yani Türkiye demek ki bir cumhuriyet dönemi içerisinde beklediğimiz o yüksek kalkınma, modern medeniyet, zenginlik, refah ve güce tam olarak hayal ettiğimiz şekilde ya da Atatürk'ün hedef koyduğu şekilde ulaşamamıştır. Türkiye ilk demokrasi, ciddi demokrasi deneyimini 1946'da başlatmıştır. 1946-50 seçimlerini hepiniz hatırlıyorsunuz. Ve daha sonra 1960 darbesi ortaya çıkmıştır.
Eğer sabredilseydi, bütün eleştirilere rağmen o siyasi iktidar kansız kavgasız bir seçimle Türkiye'den götürülebilseydi, Türkiye'de darbe gelenekleri sona ermiş olacaktı. Şimdi o darbeyle ortaya çıkan süreçte bir anayasa yapıldı. 61 Anayasası. Bana sorarsanız bugün Türkiye'de anayasa manayasa arıyorlar ya, biraz sonra onu da söz edeceğim. Türkiye'de anayasayı aramaya gerek yoktur. 1961 Anayasasını alsınlar, günün şartlarına uygulasınlar, İçinden bir takım itirazlar olan işte tabii senatörlük gibi bir takım şeyleri çıkarsınlar. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en demokrat anayasası 1961 Anayasası'dır. Bugün bir kolaycılık var. Neye kızsak siyasetçileri suçlama kolaycılığımız var. Ama bana soruyorsanız Türk demokrasisinin bu kadar oturmasının gecikmesinde ve Türkiye ekonomik kalkınmasının istediğimiz hedeflere ulaşmamasındaki en temel neden ikide bir demokrasilerin inkitaya uğramış olmasıdır. Ve unutmayın, her siyasi darbe Türkiye'nin birinci sınıf insanlarını yok etti. Yani birinci sınıftan kastım şu: devlet yönetiminde yetişmiş, üniversitelerde yetişmiş kadroları yok etti. 12 Eylül darbesi oldu. 1402'likler miydi hocam o kanun, meşhur bir kanun vardır. Bütün profesörlerin çoğunu, muazzam hocalarımızı ya sağcı ya da solcu diye üniversiteden atarak Türkiye'ye yeni bir bilimsel adeta temizlik yaşatıldı. Ve bakınız, bugün Türkiye hala o 12 Eylül askeri darbesinin sonuçlarıyla yüzleşmeye devam ediyor. Onun sonuçları bitmedi. Şimdi bana Gülsün Toker anlatmıştı, İsmet Paşa'nın torunu. Beraber milletvekilliği yaptık. Bir gün Osman Korutürk, ben, o, Oktay Ekşi oturuyoruz. İsmet Paşa Lozan'ı imzaladıktan sonra, yani nihai olarak sonuca ulaştıktan sonra balkona çıkıp bir sigara yakıyor ve diyor ki 100 yıl kazandık, hadi bakalım. Şimdi o 100 yıl bitti. Hadi bakalım. Yeni bir 100 yıl kazanabilecek miyiz? Mesele burada. Nasıl bir yüzyıl kazanacağız? Nasıl bir yüzyılın içinde yaşayacağız? Güçlü, modern, medeni, dünyaya kafa tutan ve dünyayla rekabet edebilen bir değişen Türkiye mi? Gerçekten değişimi sağlamış bir Türkiye mi? Yoksa kendi kaotik siyasal olayların içerisinde yine boğulmuş, tartışan, tartışmalardan bir sonuca ulaşamayan ve 21. yüzyılda hala anayasa tartışmasını, hukuk tartışmasını bitirememiş bir Türkiye mi?
Türkiye'nin milli projeleri vardır. Partiler üstüdür. Avrupa Birliği projesi bu milli projelerimizden, devlet projelerimizden birisidir. Avrupa Birliği projesinde yeniden ayağa kalkacak mıyız? Biraz önce Koçali Bey'in söylediği gibi Maastricht kriterlerini, Kopenhag kriterlerini yerine getirecek miyiz? Yoksa kısır siyasi çekişmeler içerisinde birbirimizi suçlayıp birbirimize hakaret etmeye devam mı edeceğiz? Bir tercihte bulunmak zorunda Türkiye artık. Bugün işte hep birlikte hepimizin şikayetçi olduğu bir Suriyeliler meselesi var. Bir dış politika meselesi var. Geçmişte Türkiye, Türk dış politikasının yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini küçümseyenler bugün ne kadar önemli bir ilke olduğunu anlamaya başladılar. Bakınız, eğer Türkiye'yi bugün yönetenler yurtta sulh ve cihanda sulh ilkesine ve bu ilke nasıl ortaya çıkmış peki? Bu ilke kendi kendine ortaya çıkmamış. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Osmanlı paşaları 600 yıllık deneyimden sonra o deneyimleri imbiklerinden geçirmişler. Demişler ki yurtta sulh, cihanda sulh. Bu topraklara saldırmadıkça biz kimseye saldırmayacağız. Biz Orta Doğu işlerine karışmayacağız. Biz Ruslara bulaşmayacağız. Biz kendi topraklarımızda bütün enerjimizi kalkınmaya vereceğiz diye bir karara varmışlar. Şimdi siz aktif dış politika yapıyorum diye ortaya çıkarsanız, Rusya'nın işlerine karışırsanız, Rusya sizin 34 tane askerinizi bir gece şehit eder, siz sessiz kalırsınız. Bir gecede. Suriye'de 34 askerimiz bilinen rakamlara göre şehit edildi. Hepimiz biliyoruz, Ruslar yaptı. Yani Suriye'nin öyle bir gücü yok. Siz Orta Doğu işlerine karışırsanız gelirler sizin ülkenizde sizin ülkenizin egemenlik haklarına tecavüz eder gibi ki bir gazeteciyi öldürüp parçalayıp kesip bavullara koyup götürürler, ses çıkaramazsınız. Bizim gücümüz neredeydi? Türkiye'de bir sistem değişikliğine gidildi. 16 Nisan Anayasası'yla bir sistem değişikliğine gidildi. Arkadaşlar, 16 Nisan Anayasası'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylandığı dönemde ben de bir milletvekiliydim ve o dönemde milletvekili olmaktan utanıyorum. Hiç gurur duymuyorum. Niye? Çünkü Türkiye'yi 16 Nisan referandumuna götüren o anayasayla hepinizin bize emanet ettiği iradenizi biz oylamayla aldık, bir kişiye verdik. Sizin iradenizi biz koruyamadık.
Egemenlik kayıtsız şartsız meclisi ise biz onu koruyamadık. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi şeklen vardır, fiilen yoktur. Ben bir gazete mülakatında o dönemden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi artık bir şehir kulübüdür demiştim. Oraya gidiyoruz, dedikodu yapıyoruz milletvekilleri olarak. Göstermelik konuşmalar yapıyoruz salonda. Peki yaptırım yetkimiz sıfır. Bu bir demokrasi tiyatrosundan başka hiçbir şey değildir. Asla bunu sizi temin ederim bir siyasi görüşe dayalı olarak söylemiyorum. Ben devletin her kademesinde bulunmuş, olağanüstü hal koordinasyon kurulları bilmem ne aklınıza gelirse hepsinde bulunmuş, devletin zaman zaman olabildiğince arkadaşlarım ya da başka nedenlerle istihbaratından bilgi sahibi olan, yani şimdiyi kastetmiyorum görevde olduğum zamanlar, bir insan olarak size söylüyorum bunu. Bunu bir devlet insanı olarak söylüyorum. Bunu bir siyasi partinin üyesi olarak söylemiyorum. Çünkü bu bir gemi. Ben iki tane batan geminin kaptan köşkünde oldum. Hakikaten gemiler battı mı kaptan köşkleri havada kalmıyor. Hep beraber gidiyorsunuz. Hep birlikte batıyor. Türkiye'de siyasi idamların çoğu ne için olmuştur? Anayasayı tağyir, tebdil ve ilgaya teşebbüsten olmuştur. Şimdi açık açık siyasiler diyorlar ki biz anayasayı tanımıyoruz. Anayasayı tanımama suçu var şu anda. Yani geçmişte ikileme bakar mısınız? Geçmişte insanları anayasayı değiştirmeye kalktın diye asıyorsunuz. Şimdi de siyasiler çıkıp diyorlar ki biz bu anayasayı tanımıyoruz. Nasıl olacak? Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyoruz. Burada tehlike şu. Kurumlar arası kavga bir süre sonra fetret dönemi gibi Türkiye'ye yıkıcı olabilir.
İzmir'in de yetiştirdiği çok önemli değerlerden birisiniz siz. İzmir'deki lider pozisyonda olacak bir bizim de liderimizsiniz. Hemşeriniz olarak da bunu canı gönülden kalben söylüyorum. İzmir'in Türkiye'de ekonomisinde ve siyasetinde daha başarılı, daha iyi olması için bunu yapabilecek, bu enerjiyi potansiyele çevirebilecek olan yegane kişilerden biri olarak ben sizi görüyorum. Ve sizi İzmir'in başında görmek istiyorum. Bunu canı gönülden söylüyorum. Yani İzmir Büyükşehir Belediye başında sizi görmek, hayalimdeki İzmir'in oluşabileceğini, tasavvur, benim çocuğumun, torunlarımın yaşayabileceği, Avrupa'nın en modern, Akdeniz'in yıldızı şehri haline getirebilecek enerjiyi de sizde görüyorum. Bu donanım ve bilgi birikimine sahipsiniz.
Ve görüyorum ki alkışlayanlar daha cümlenin başında bunu en az benim kadar istiyor. Artık burada top size düşüyor. Bence İzmir'in başında olmanız hak ettiğiniz bir görev olur. Diyeceklerim bu kadar. Artık karar sizin. Ama millet olarak da biz orada görürsek sizi taraflı, tarafsız, partili, partisiz oyumuzu veririz. Bunu da böyle bilin. Teşekkür ederim.
Burada bir soru olmadığı için cevap vermeyeceğim.
Herhangi bir böyle siyasi partiyle görüşmeniz olacak mı ya da bağımsız olarak adaylığı düşünüyor musunuz?
Daha bunları bu konuşmaya gelirken düşünmedim. Teşekkür ederim.